Stellaris'ten bir girsek çıkamayacağız. Sızdırılmasa bile Open Beta'da daha fazla kişi yok mudur? Open değil, Closed. Abi Closed Beta'da kaç kişi vardır bilmiyorum ama bu kadar oyunun sızdıysa demek ki bol bol almışlar ki sızmış. Yani daha önceden güvendikleri, bildikleri adamları alsalardı böyle bir durum yaşanır mıydı? Emin değilim. Yani Stellaris'te yaklaşık bir ay evvel Overlord eklentisi duyuruldu. Biraz ondan bahsedelim. Sonra kapatabiliriz. Overlord eklentisi tamamen Vassal Overlord ilişkisine odaklanan ve aslında bazı enteresan incelikleri olan bir eklenti. Onlardan birisi şu özelleşmiş vassallar diye çevrilmiş burada. Ben bunu uzman gibisinden çevirdim. Şey anımsatıyor bana. Europa Universalis 4'te mesela March diye bir vassal türü vardı. March yaptığın vakit vassal bazı defansif bonuslar elde ediyordu. Şimdi Overlord'da şöyle bir şey yapmışlar. Bu üç türden mesela şu kırmızı ikon kaynak toplamada avantaj ediniyor ama savunmada dezavantaj ediniyor. Mesela bu sarı ikon ki bunların hepsinin ismi var, birazdan geçeceğiz. Savunmada avantaj ediniyor ama mesela teknolojide geri kalıyor. Bu maviler de teknolojide avantaj ediniyor ama kaynak toplamada geri kalıyor. Yani böyle birbirlerinin artılarını eksilerini kapatabilecek bir sistem. Bir de bunlardan bir danışman aldığınızda bonus elde ediyorsunuz ekstra olarak. Ve şöyle bir şey yapılmış. Bir orijinde siz özelleşmiş vassalla oyuna başlayabiliyorsunuz. Bu ne demek? İki oyuncu aynı orijini seçerse birisi mesela işte savunma odaklı, diğeri maden toplama odaklı olabiliyor. Ve bir bakıma co-op bir oynanış ortaya çıkıyor. Yani ben tamamen askeriye odaklanıyorum. Sen ekonomiye odaklan. İşte başkası da teknoloji kassın. Sonra birbirimize destek çıkalım gibisinden. 5 yeni köken gelecek demiş. Bizim Stellaris Overlord'un henüz çıkış tarihi belli değil herhalde. Yakında demiş ama o değil herhalde. Geçenlerde bir şey tanıtıldı ya. Neydi? Bir şeyin çıkış tarihi paylaşıldı. Overlord'un sanırım. Bir bakayım ben ona.
Birkaç gün önce Overlord'un çıkış tarihi tanıtıldı değil mi? Bir video paylaştılar. Biz koyamadık henüz. İşte bu yüzden Stratejist zor bir içerik diyorum ya. Ya o haberi mesela atladıysak. Evet, Overlord çıkış tarihi duyuru fragmanı. Bizim forumda var aslında ama bizim şeyde değil. Bizim kanalda değil. Voidian demiş ki Paradox'un trailer bütçesinin %99'u burada kullanılmış demiş. Oyun motorunu trailer yapmak için kullanabilmelerinin avantajı da büyük demiş. 12 Mayıs'ta çıkıyor Overlord eklentisi. Şu Overlord'un geliştirici günlükleri inanılmaz uzun. Onlardan çok detaylı bir şekilde bahsedemeyiz ama biraz onu özetlemeye çalışacağım ben. Yanlış hatırlamıyorsam şu ikisini ben çevirdim. Son ikisini Atilla çevirdi bunların. Şimdi çalışkan hurdacılar dedi, yeni bir Enclave türü. Enclave'ı hatırlarsınız, eski DLC'lerle eklenmişti. Bir tanesi işte bilgi satıyordu. Diğeri kumar oynadığın Enclave vardı bir tane ya. Para veriyordun da kutu mu açıyordun? Öyle bir şeyler vardı. Bunlar da hurdacılar. Sonra paralı askerler de eklenmiş. Paralı askerler burada mı tanıtılıyor acaba? İşte uzman imparatorluklar demişiz buna. Bulwark, Prospectorium ve Scholarium. Bunlar mesela Bulwark savunmaya odaklanıyor fakat temel kaynak tedariğini başkalarına bırakır. Prospectorium kaynak toplamaya odaklanıyor fakat araştırmalarda geri kalıyor. Scholarium araştırmalara odaklanıyor fakat askeri destek olarak müttefiklerine muhtaç. Burada Prospectorium tanıtılıyor. Burada Bulwark. Bir sonrakisinde de herhalde Scholarium tanıtılıyor. Loot box meselesi var değil mi? Ben onu hep kazanıyordum ya. Bence onda bir hata vardı çünkü ben normalde kazandım. Şimdi Shroud Walker yine Enclave ve bununla ilgili bir şey yapılmış. Böyle bir hikaye eventleri. Event zinciri olarak düşünün. Çeşitli kehanetlerde bulunabiliyorlar demiş. Şurada bakarak diğer imparatorluklara dair bilgi verebiliyorlar demiş. Orijinlerden Teachers of the Shroud bu anklavlarla yakından ilişkilidir. Bu ilişkinin detaylarını da oyun içerisinde keşfetmeniz daha doğru olur demiş. Yani biz bunu aslında ilk defa şeyde gördük. Stellaris'te gördük. Stellaris geliştirici günlüklerinde dediler ki spoiler vermeyelim. Yani daha önce biz ne Europa'da ne işte İmparator'da ne Crusader Kings 3'te hiç böyle spoiler vermeyelim diye bir tabirle karşılaşmadık ama Stellaris günlüklerinde bazen bunu yapıyorlar. Yani orayı da anlatmayalım, oyunda görürsünüz gibisinden bir reaksiyon oluyor. Ve bence güzel bir durum. Çünkü özellikle Hearts of Iron 4 ve Crusader Kings 3 her şeyi anlatıyor. Yani Crusader Kings 3 çıkmadan önce Bütün yaşam stilinin, yaşam tarzının teker teker bonuslarını anlatıp onlarla ilgili eventleri anlatmışlardı. Yani mesela Hearts of Iron 4'te uzun bir zamandır görmüyoruz ki çok güzel bir olay bu. Oda kartlarındaki her odağı anlatıyorlar. Ya buna bastığında bu olacak, bu bonusu verecek. Buna bastığında şu event tetiklenecek. Ondan sonra şu olacak. İnanılmaz. Overlord günlükleri beni bayağı şaşırttı. Normalde bu kadar dolu olmuyordu Stellaris günlükleri. Stellaris Paradox içerisinde bazı farklı girişimler deneyen bir oyun. Vasi ekibi diye bir ekibi var. Eski DLC'lerdeki içerikleri güçlendirmeye çalışıyorlar. Yenilemeye çalışıyorlar. Daha önce biz hani Paradox'un eski DLC mekaniklerine döndüğünü çok gördük. Ama bu şekilde hani onu destekleyelim, İşte yeni bir bina ekleyelim, yeni bir origin ekleyelim gibi aslında çok da görmemiştik. Benim aklıma direkt şey geliyor yani Europa Universalis'teki Estate mekaniğinin 6 kez değişmesi. Espionaj idea grubunun 7 kez yenilenmesi. Ama Stellaris'teki biraz daha farklı. Şimdi paralı askerler kısmı hoş. Kendi donanmanızı paralı askere dönüştürebiliyorsunuz. Dönüştürdüğünüzde bulundukları sistemde bir anklava dönüşüyorlar. Ve bu anklav üzerinden diğer imparatorluklarla ticaret yapabiliyorlar. Onların işte servisine girip onlardan para alabiliyorlar. Burada demiş ki bu filo en az 50 büyüklüğünde olmalıdır. Amirali olmalıdır. Başka bir anklavın bulunmadığı, sizin kontrolünüz altında olan bir sistemde yer almalıdır. Bunu yaptıktan sonra kendi donanmanızı bir paralı asker anklavına dönüştürebiliyorsunuz. Güzel bir fikir, hoş bir olay. Bazı etiklerin kurulabilir paralı asker kapasitesini arttırdığını söylüyor. Naval Contractor Civic'in kapasiteyi 2 arttırdığını söylüyor. Onlara dair bilgi verilmiş. Burada işte onlardan ne yapabilirsiniz? İşte onun filosunu kiralayabiliyorsun vesaire. Bir de bu paralı askerin anklavın koruyucusu konumunda olmak var. Koruyucusu konumunda olduğunda sanırım daha ucuz ama şurada bahsediyor zaten. Paralı askerlerden başka bir imparatorlukla olan sözleşmelerini feshetmelerini isteyebiliyorsunuz. Yani sen bu adama yardım etme diyebiliyorsun. Müşterine paranın bir kısmını iade etmek zorunda kalırlar. Ve bu eylemden pek de hoşnut kalmazlar demiş. Yani adamları zorladığın için.
Tarihte ne olduğunu biliyorsun ama gelecekte ne olduğunu bilmediğimiz için hikayeyi satın alıyoruz. Vermemeleri daha güzel. Ya zaten Stellaris'in en büyük avantajlarından birisi bu. Stellaris her şey yapabilir. Yani Stellaris'te şu anda hani Shroud diyor işte, oradan bir bakıma aslında fantastik bir şey yazıyor. Robot ayaklanması diyor. Aslında bilim kurgu içeriği yaratıyor. Yanlış hatırlamıyorsam son eklentilerden birisiyle Nekromaj mı? Nekrofaj mı? Bildiğin hani ölü diriltmeli bir origin eklendi. İşte onunla ilgili binalar yapıyorsun da nüfusları dönüştürüyorsun ıvır zıvır. Yani her şey yapılabilir Stellaris'te. Ha, bunun bir sınırı olmayacak mı? Yani sen mesela Hive Mind yapıyorsun. Bütün nüfusların tek bir kaynaktan, tek bir bilinçle yönetildiğini söylüyorsun bilim kurgu üzerinden. Ya bilim kurgunun bence sınırı aslında olmayabilir. Yani ilginç olduğu müddetçe her şeyi uydurup Stellaris'e ekleyebilirler gibi geliyor bana. Yani en son şey eklenmiş. Humanoid Species Pack'te özellikle böyle cüceler ve elfler içinde portre koymuşlardı. Ya bunu daha önce sadece Crusader Kings denedi. Crusader Kings ölümsüzlük falan ekledi. Şeytan işte tarikatlar falan koyup kara büyü eklemişler Crusader Kings 2. Crusader Kings 3'te özellikle dediler ki biz bu sefer bunu yapmayacağız. Yani bence yapmamaları da olumlu. Yani modla eklenebilir bir şey. İlginç de olabilir. Oynamak da isterim. Ama abi ben direkt kişisel size tecrübemi aktarayım. Crusader Kings 2 multiplayer'ine girmişim. İran'da mı ne oynuyorum? Hindistan'dan adam bana kara büyü atmıştı ya. Kara büyü atıyor bir de etkili yani. Böyle hasta oluyorsun falan bir anda. Adamın kolu kopmuş. Ayin düzenliyor tarikatta. Kolu çıkıyor. Yani millet mesela Sunset Invasion'dan nefret ediyor. Hiç gerçekçi değil, Aztekler ne alaka diye. Abi adam göz çıkartıyor ya. Yani gözde olmayan adam ayin yapıp göz çıkartıyor Crusader Kings 2'de. Bence Aztekler hiç sorun değil. Crusader Kings 2'de ayıyla evlenebiliyordu demiş Dreamer. Elflerle robot kesebildiğin kaç oyunu var? Warhammer 40K öyle değil mi direkt? Elflerle uzayda ork kesiyorsun.
Bu arada Dawn of War diye bir oyun vardı. Strateji oyunu. Hatırlayan var mı? <laughs> Biz Strategyturk kurulduktan sonra, ki bayağı oldu, yaşlandık. Bizim böyle takip edip tutmamış bazı strateji oyunları var. Onlardan birisi Dawn of War 3'tür. Biz Dawn of War 3'ten bütün haberleri, işte ne tanıttılar, birim tanıttılar, ırk tanıttılar, hepsini paylaştık. Ama sonra oyun tutmadı ve ben mesela bu kadar net, bu kadar kesin tutmayan oyunu da ilk defa orada görmüştüm. Oyun çıktı. Çıktıktan sonra dediler ki biz daha bu oyunu güncelleme çıkartmayı düşünmüyoruz. <laughs> Hani hiç beklemezsin bile yani. Direkt çıktı, dedi ki yok olmadı dediler yani. March of the Eagles büyük bir hırsla çıkmış bir oyun değil. Yani oyunun haritası mesela hatırlarsanız sadece Avrupa'dan ibaretti. Yani şimdi diyeceksin Crusader Kings de sadece Avrupa'dan ibaret. Ama March of the Eagles sadece Napolyon döneminde çok kısa bir zaman dilimi. Çok küçük bir harita. Yani bir ara oyun gibi yapılmış bir oyundu bence. Böyle March of the Eagles tutmadı diye hani ona zaten sen ne DLC çıkartabilirdin ki? Şey mi yapacaksın mesela, Crusader Kings'e adamlar gitti Hindistan ekledi. March of the Eagles'a Hindistan eklesen nasıl bir Hindistan var orada yani, bilmiyorum. O oyun sanki ara oyundu. Bizim böyle tutmayan en meşhur Dawn of War var. Onun dışında Master of Orion 4 tutmadı. Bu şekilde çıkan. Stratejilerden ilerliyorum. Oriental Empires diye bir oyun vardı. Oriental Empires aslında çok büyük bir oyun değildi. Fakat bizim forumdaki bazı isimler oyunu gazladılar abi. Dediler ki bu oyunu Total War'ın eski geliştiricileri yapıyor. Çok büyük bir oyun olacak, çok müthiş bir oyun olacak. İşte Total War sonradan bozdu. İşte bozmayan adamlar bunlar dendi. Oriental Empires facia bir oyundu. Jon Shafer'ın oyunları tutmadı. At the Gates tutmadı. Aztekler için evet şey demişlerdi yani oyunda sürekli doğudan bir istila geliyor. Batıdan gelen bir şey yok. Batıya da biz Aztekleri koyduk demişler. Doğudan çünkü Crusader Kings'te Selçuklu geliyor, sonra Timur geliyor, sonra Moğollar geliyor. Bayağı bir gelen var yani. Abi Jon Shafer bizim Stratejist yayınlarının böyle laf dolaşıyor. İlla ki o adama geliyor. Adam ne yapıyor onu bilmiyorum da yani. Bayağıdır bakmadım. En son At the Gates diye bir oyun yapmıştı. Oyun güzeldi ama sadece tek bir mekanikten ibaret olduğu için ben çok beğenememiştim. Hatta biz onun incelemesini yazdık bence. Hemen bakalım.
Bizim incelemeler bu arada. Puanlar <laughs> ilginizi çekebilir. İmparator'a 7 vermiş olmamız hani bir Paradox oyununa verilmiş en düşük puanlardan biri de olabilir belki. At the Gates'e 5 vermişim. Burada benim yazmadığım incelemeler var mı acaba diye bakıyorum. Sanki ha Justicar'ın bir incelemesi var. Holy Fury 8 ki hak ediyor bence. Monks and Mystics'e 6 vermişim. Neden acaba bir bakayım. Monks and Mystics eksik çıkmıştı ya. Onu hatırladım şimdi. Bu oyunun, bu eklentinin eksik kısımlarını Holy Fury'de tamamladılar hatta. Yeni bir tarikat eklediler. Ben ne demişim? Tarikat mekaniği oyuna iyi oturtulabilmiş değil. Birçok tarikat ya haddinden fazla pasif ya da haddinden fazla güçlü. Ha, işte bu şeyden dolayı düşük puan vermişim. Satanist tarikatından <laughs> dolayı. Tarikatlara gerçekçilik süzgeci içerisinde yaklaşılmaktansa fantastik bir yaklaşım tercih edilmiş. Evet abi. Haşhaşi oluyordun. Haşhaşiyle herkese suikast ediyordun. <laughs> Envanter sistemi eklenmiş olsa da yeterli derinliğe sahip değil demişim ki evet. Ya bu eklenti çıktığında Hermetik tarikatı vardı. Hermetik tarikatıyla belli malzemeler topluyordun. Onu envanter sistemiyle yansıtıyorlardı ama o malzemeleri kullandığın bir sistem yoktu. Yani malzemeleri sadece topluyorsun. Hiçbir işe yaramıyor. Sonra 2-3 yama sonra hotfix çıkardılar. Hani onlar bir işe yarayacak artık diye. Bu tür yazılı incelemelerin dönemi geçmiş olabilir ama onu söyleyeyim. Ya ben biraz daha video incelemelere sıcak bakıyorum. Önce işte erken erişim yayını, sonra ön inceleme gibi. Bu Hearts of Iron'ın incelemesini yine forumdan bir arkadaş yazmıştı. Stellaris, Total War Arena. Ha, Total War Arena da tutmadı. Grand Age Medieval benim oynadığım en kötü strateji oyunlarından birisi. Stellaris'in ön incelemesi varmış. Evet, bizim eski logo bu arada. Strategyturk logosu. Yani biz Stellaris için bu şekilde ön inceleme yazarken Türk oyun basınında Stellaris'i No Man's Sky ile karşılaştırıyorlardı. Çok büyük bir haber sitesi No Man's Sky'a rakip geldi diye Stellaris haberi girmişti.
Şimdi incelemeye biz nereden geldik? At the Gates. Heh, Jon Shafer'ın oyunu bu işte. İnceleme yok mu? Ha. Bu oyunun artısı arayüz diyeceğim. Şimdi diyeceksin burada arayüz mü var? Bu Crusader Kings 3'teki tıklanabilir oyun terimleri sistemini buradan aldılar abi. Onu da nereden biliyorum? Jon Shafer Paradox'ta işe girdi. Gizli bir proje üzerinde çalışıyor dendi. Sonra bu oyun için yaptığı o sistemi Crusader Kings 3'e kurdu. Ben burada mesela demişim artıları tooltip sistemi demişim. Tooltip sistemi Crusader Kings 3'teki sistem ve Crusader Kings 3 bu oyundan bir iki yıl sonra falan çıktı yani. Yapay zekanın ve diplomasinin neredeyse var olmaması demişim. Oyuncuya bazı noktalarda bilgi sunmakta yetersiz kalışı demişim. Total War Elysium diye bir oyun olduğunu hatırladım sabah. 2 yıl önce kapalı beta bitti. Sonra görüşürüz deyip kaybolmuş adamlar. Total War Elysium'un potansiyeli çok yüksekti ama yapamadılar. Çünkü tamamen Total War oyunlarını marketing, pazarlamak amacıyla düşündüler. Total War oyunlarından artwork kullandılar. Yani şey tamamen oyunlar birbirleriyle savaşıyor gibi. Böyle oyunun sanki kendine has bir tasarım yok da işte Napolyon var bir tarafta. Bir tarafta Three Kingdoms diye bir faction var. Neden? Hani çünkü bu iki oyundan Total War oyunu var. Hani çok tuhaf şey vardı. Ha, Troy vardı. Truva vardı. Akalarla Truvalıları tek faction'a toplamışlardı. Çünkü Troy diye tek bir oyun var. Yani oyunun faction'ı var aslında. Şimdi Stellaris'te bugünlüklerde bahsettiğimiz her şeyi aslında anlattı. Biz neredeydik? Şuradaydık da benim yukarıda bayağı oldu. Paralı askerlerden bahsetmiştik en son. Bu binaları tanıtıyorlar. Bu binalar şu şekilde özetleyeyim sizin için. Gerçi bu kararlarda henüz. Bulwark dediğimiz savunması güçlü olup kaynak toplamada yetersiz olanlar sanırım, değil mi? Evet. Burada söylüyor onu zaten. Defense platform hani bonusları var. Starbase damage bonusları var ama aylık enerji kredisi, işte mineral ve food'da, yemekte eksileri var. Ve bu eksiler ve bonuslar kademe ilerledikçe artıyor. Bu 3 uzmanlık için de geçerli.
Bir de bunların tüm günlüklerin sonunda binalar. Bu binalar nedir? Overlord eklentisiyle birlikte siz vassallarınızın gezegenlerinde bina inşa edebileceksiniz. Yani Megacorp eklentisini hatırlayın. Megacorp eklentisinde bir etik hariç anlaşmanız olan diğer imparatorluklarda bir şube açıyordunuz ve o gezegenlerden para kazanıyordunuz. O etik de şeydi, yani suç örgütü gibisinden bir civic var. O zaman bu anlaşmayı yapman gerekmiyor. Sen yine millete o binayı yapıp oradan para kazanabiliyorsun. Aynı şekilde Overlord'la birlikte artık vassallarınızın gezegenlerinde bina yapabiliyorsunuz. Bu bonuslar, yani bu binaların kendilerine has farklı bonusları var. Ve genellikle sizin ideolojinize, yani mesela sen işte spiritüel bir imparatorluksan onu yayan bir bina oluyor. Troy demişken oyuna ne oldu? Troy'un son eklentisi duyuruldu ve bunun son olacağı söylendi. Onun hatta olması lazım bizde. Resus ve Memnon diye. Onu da nereden nasıl ince bir şekilde ilan ettiler? Resus ve Memnon eklentisini çıkarttılar. Ondan sonra Total War Troy Complete Edition diye bir şey tanıttılar. Complete Edition demek artık oyun bitti demek. Yani bir oyuna <laughs> Complete Edition görüyorsanız daha fazla içerik almayacak. Ondan sonra da Steam'de sanırım, Steam'de mi Discord'da mı ne bir yerde Community Manager'a soruldu. Artık içerik almayacak mı diye. Adamlar da dediler ki evet. Çok basit işte güncellemeler, hata giderimleri hariç Total War Troy'dan bu kadar. Evet, bu saatlerde Crusader Kings multiplayer var bu arada ama biz bayağı zulüm gördükten sonra anneklediğimiz için şu Stellaris'i sonlandırabiliriz artık bugün. Stellaris'te şu Prospectorium'dan biraz bahsedelim. Anlaşmaları takip etmek için yeni bir arayüz yapılmış. Bunu Avrupa'daki vassal ekranı gibi düşünebilirsin. Hani kendi sana bağlı devletleri görüyorsun. Onlarla ilgili işte müzakereler yapabiliyorsun. Uzman imparatorlukların türlerinden bahsedilmiş. Bunları söylemiştik. Prospectorium kaynak toplamaya odaklanan fakat araştırmada geri kalan tür. Burada bonuslardan da görüyorsun. Aylık önce %30, sonra %40, sonra %50 geriye düşüyor. Ama bu esnada kaynak toplamayı da daha hızlı, daha etkili bir şekilde yapıyor. Kendilerine has binaları var.
Kalıcı araştırma seçeneği elde eder demiş. Yerleşimler bu işte az önce bahsettiğimiz Overlord'un vassallarında kurabildiği binalar. Bu binaları da buradan inceleyebilirsiniz. Bazı ilginç binalar da var. Experimental Crater diyor. Özel bir orijinle açılan bir bina. Litois üzerinin asteroid koloni gemi tasarımlarına denemesini sağlar. Yani genellikle test alanını ıskalamazlar demiş ama burada gelen koloni gemileri patlayabilir şeklinde bir uyarı var. Ölüm kültleri işte az önce bahsetmiştik, fantastik işler de yapıyorlar diye. Yeni orijinler. Bunlardan Imperial Fiefdom az önce bahsettiğim orijin. Bir sonraki günlükte sanırım Imperial Fiefdom'dan bahsediyor. O da şu. Imperial Fiefdom'un güzel tarafı burada var mı? Yani o kadar uzun günlükler ki bunlar. Imperial Fiefdom'da birden fazla... Heh, burada. Birden fazla oyuncu bu orijini seçerse aynı imparatorluğun vassalı olarak başlayabiliyorlar. Ve dilediğiniz uzman imparatorlukta başlayabilir. Üzerinizden çeşitli bonuslar kazanabilirsiniz diyor. Ya bir önceki günlükte o üç kategoriden mesela diyebilirsin ki sen işte kaynak toplamaya odaklan, ben askeriyeye odaklanacağım. Bu şekilde co-op bir oynanış sunmuş oluyor aslında. Çok güzel bir fikir. Sonraki günlüklerde yine Scholarium dediği araştırmaya odaklanan Orbital Ring Mega Engineering teknolojisine ihtiyaç duymuyor demiş. Ya bu günlükleri tamamen Strategyturk'ten okuyabilirsiniz Türkçe bir şekilde. Bir hayli uzun günlükler Stellaris'te. Çünkü eklentinin çıkmasına bir 3 hafta kadar kaldı. Artık ne varsa anlatmak istiyorlar adamlar da. Warhammer evrenini neden kullanmıyor acaba Paradox? Yani direkt kullanamaz zaten. Ama onu ima eden şeyler koyabilirler. Yani o tarzda bir ırk koyabilir. İşte onu oradaki bir hikayeyi esas alan bir orijin koyabilir ama direkt Warhammer'dan bir şey koyamaz. Hatta Paradox Stellaris'te bu şekilde rezil olmuş bir firma maalesef. Hatırlarsanız Paradox Stellaris'in mobil oyununu çıkarttı. Yani önce konsol çıkarttı, sonra mobil oyununu çıkarttı. Mobilde de Halo Wars'tan, hatta Halo Wars da değil, direkt Halo'dan bazı Duvar kağıtları, ekran görüntüleri kullanıldığı anlaşıldı. Sonra adamlar apar topar Stellaris'in mobil oyununu mağazadan kaldırdı. Özür diledi. İşte bir çalışanımız gözünden kaçmış falan gibisinden. Sonra tekrardan çıktı ama oyunu hiç denemedim. Yani aslında merak etmiyor değilim. Bu arada oyun demişken, mobil demişken Medieval 2 de geçtiğimiz günlerde Android'e çıktı. Android'le iOS'a, yani Apple'a. Bir ara aslında onu da denemek lazım. <laughs> Şimdi Medieval 2 yani strateji janrasının kült oyunlarından belki de ilk üçte her zaman sayılması gereken bir oyun. Yani bundan 10 yıl sonra, 15 yıl sonra bile strateji dediğinde bu türü tanımlayan oyunlardan birisi Medieval 2'dir benim için.